Bereket devam ediyor. İnşallah bereketi çok güzel. Eşe kombi uygulaması bereketi. Eşe kombi iki sefer uygulandı. İşte eşe gübresi mükemmeldir. Bakın nasıl eşe kombi Eşe kombi gübresi iki sefer uyguladım. Şahane bir uygulama, çok güzeldir. Bakak dönümümüz kaç kilo geri. Yeni başladık. Uygulamayı çok güzeldir. Bakak İnşallah bereketlidir. Pamuk şu an güzel görünüyor. kırk altı kırk yedi randıman gözüküyor. Eşe kombi. Lifzara. Pamuğumuz Lifzara.